Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Elifba kitabımızın 38. sayfasındaki uzun H konusuyla bir derste daha birlikteyiz elhamdülillah. Uzun H dediğimiz burada gördüğünüz harfi tanıyorsunuz zaten. Hu veya hi olarak okunuşuyla ilgili bir kural, bir kaide anlatacak bize. Lütfen bu dersi dikkatli dinleyelim. Hani kelimeler okunmuyor, sadece tarif yapılıyor diye bu bölümü geçmeyelim. Çünkü Elif Ba'da da Kur'an-ı Kerim'de de en çok hata yapılan konulardan bir tanesi bu. Önemli bir konu. Dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Kelimenin sonundaki hu harfi ki bu zamirdir. Almanca ifadesini bilmiyorum ama bakalım hemen. Evet, Almanca bilen kardeşlerimiz için burada tarif ediliyor ne olduğuyla ilgili. Ve yine 38. sayfanın alt tarafında da Almanca olarak geniş izahatı var. Kelimenin sonundaki hu harfi veya hi harfi ile alakalı kaideyi öğreneceğiz. Kelimenin sonundaki esreli ve ötreli hu harfinden. Harfin asıl ismi ha biliyorsunuz. Ama zihninizde hu veya hi olarak yer etmesini istiyorum. Harfinden yani zamirden önceki harf harekeli ise, önceki harf harekeli ise, yani önceki harf e, i veya u diye okunuyor ise o zaman hu veya hi harfinin harekesi uzatılarak okunur. Misallerde göreceğiz. Sanki ötreli ise bu harfimiz, ötreli ise yanında bir uzatan vav varmış gibi hu diye okuyacağız. Eğer harfimiz esreli ise o takdirde de sanki yanında uzatan bir ya varmış gibi hi diye okuyacağız. Ama nerede? Bu hu veya hi'den önceki harf harekeli olduğu takdirde. Bakalım şimdi misallere. Önce hu'yu bulalım. Burada ve burada. Hi var mı? O da var. Şimdi hi'den önceki harfimiz lam. Harekesi var mı? Var. O zaman bu yukarıdaki tarife uyuyor. Hu'dan önceki harfimiz nun. Hu'dan önceki harfimiz ra. Harekeleri var mı? Evet, harekeleri var. Öyleyse yukarıdaki tarife uyuyor. Yani uzatılarak okunacak. Misal ve rusulihi Ve rusulihi. Yani burayı şöyle okumayacaksınız. Ve rusulihi, ve rusulihi diye okumayacaksınız. Şu hi uzatılacak, çekilecek. Hi diye. Aynı şey bunlar için de geçerli. İnnehu şöyle okunmayacak. İnnehu böyle okunmayacak. Vav varmış gibi uzatacağız. Emruhu, emruhu. Bunu da şöyle okumayacağız. Emruhu şeklinde okursak yanlış. Önünde uzatan bir vav varmış gibi çekerek okuyacağız. Peki bu kendisinden önceki harfte hareke varsa uzatılacak, uzatılarak okunacak dedik. Hareke yoksa bakalım. Hu veya hi harfinden önceki harf sakin ise, sakin ne demek? Cezimli ya da harekesiz. Hareketsiz nasıl oluyor? Öncesinde med harfli. Yani bu hu veya hi'den önce med harfi varsa veya kendisinden önceki harfte cezim varsa o takdirde hu veya hi harfinin harekesi yani zamir uzatılmaz. Normal okunur. Ne gibi? Bakalım burada hu var. Hu'dan önce nun var. Nun cezimli yani sakin. Hu var. Hu'dan önce ta harfi var. Cezimli yani sakin. Hi var. Hi'den önce ya harfi var. Cezimli yani sakin. Buradaki tarife yani üstteki değil, alttaki ikinci tarife uyuyor bunlar. Demek ki bunlar uzatılmadan normal okunacak. Bakalım okuyalım. Minhu, minhu. Şöyle okumayacaksınız. Minhu okursanız yanlış. Hasibethu, hasibethu. Yani burayı da şu şekilde okumayacağız. Hasibethu. Şuna alışan öğrenci bunları da çekerek okuyor. Bunu doğru yapan öğrenci bunları da çekmeden okuyor. O yüzden kaideyi güzel anlayıp kurala uygun okumamız gerekiyor. Aleyhi, aleyhi. Burayı şöyle okumayın. Aleyhi okursanız yanlış. Peki kendinden önce harfi med olduğunda nasıl okuyacağız ona göz atalım.
Mesela burada hu var. Hu'dan önceki harf ne? Elif. Harekesi var mı? Yok. Bu ne? Bu nunun harekesi. Hi. Hi'den önce harekesi ya var. Ya'nın harekesi var mı? Yok. Bu ne? Bu lamın harekesi. Buradaki ya, buradaki elif ve buradaki vav uzatma harfi, yani med harfi. Dolayısıyla harfi medden sonraki hu'yu uzatmayacağız. Harfi medden sonraki hi'yi uzatmayacağız. Nasıl okuyacağız? Tıpkı bunları okuduğumuz gibi. Ehuhu nuslihi allemnahu. Bunları da şu şekilde okursak yanlış. Şimdi yanlışını okuyayım. Ehuhu yanlış. Nuslihi yanlış. Allemnahu yanlış. Doğrusunu tekrar ediyorum. Ehuhu doğru. Nuslihi doğru. Allemnahu doğru. Şurada küçük bir notumuz var. Bu da önemli. H harfi zamir değil de kelimenin aslından olursa kendinden önceki harf harekeli olsa dahi uzatılmaz. Bunları da hocanızla beraber okurken o sizi uyarır, söyler. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bunların altında küçücük böyle bir kasır yazısı olur. Kasr yazar. Uzatma demektir o. Bunları nasıl okuyacağız? Buradakiler zamir değil. Tamam mı? Kelimenin kendi harfi. Fevakihu ve ma nefkahu lem yentehi şeklinde okunacak. Alttaki Almanca metni bir kez daha göstereyim sizlere. Ondan sonra misallere geçelim. Almancası olan kardeşlerimiz veya Almancasını okuduğunda daha iyi anlayacak olan kardeşlerimiz burada videoyu durdurup Almanca metni okuyabilirler. Şimdi misallerimize geçiyorum. Okuyacağımız misaller 39. sayfada. Tarif, yani uzun okunan veya kısa okunan hu veya hi zamirini tarif eden sayfa 38. Konunun misalleri, okuma örnekleri sayfa 39. Şimdi ilk iki satırda kırmızıyla gösterdi zaten zamirleri. Hangisi uzun okunuyor, hangisi kısa okunuyor? Lütfen dikkat ederek tekrarlayın Abdülhamit ve benden sonra. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vahdehu.
Vahdehu.
Ehluhu.
Ehluhu.
Ehlihi.
Ehlihi.
İnnehu.
İnnehu.
Kavluhu.
Kavluhu.
Lehu.
Lehu.
Birinci satırda okuduklarımızın hepsi de uzatılacak olan hu ve hi idi. Neden? Tarifi hatırlayın. Hu'dan önceki harf harekeli ise uzatacağız. Hi'den önceki harf harekeli ise yani l, li, lu diye okunuyor, seslendiriliyor ise o takdirde hi'yi veya hu'yu uzatarak okuyacağız demiştik. Kaide uzatarak okuduk. Şimdi aşağıdakilere bakalım. Aleyhi,
Aleyhi.
halfehu,
Halfehu.
şedrahu,
Şedrahu.
ecrahu,
Ecrahu.
ilmihi,
İlmihi.
beynehu,
Beynehu.
rabbuhu,
Rabbuhu.
halqahu,
Halqahu.
rizqihi,
Rizqihi.
emruhu,
Emruhu.
enşarahu,
Enşarahu.
ileyhi,
İleyhi.
bi'ibadihi,
Bi'ibadihi.
Bi rahmetihi
Birahmetihi
ve benihi
ve benihi
leqiyehu
leqiyehu
li rabbihi
lirabbihi
zinetihi
zinetihi
yetlunehu
yetlunehu
amilethu
amilethu
evladuhu
evladuhu
ve aleyhi
ve aleyhi
tuhricuhu
tuhricuhu
nuziqhu
nuziqhu
allemnahu
allemnahu
sebilihi
sebilihi
enceynahu
enceynahu
rasuluhu
rasuluhu
febeşşirhu
febeşşirhu
leqihi
leqihi
ve cunuduhu
ve cunuduhu
mev'iduhu
mev'iduhu
asaytuhu
asaytuhu
ma'ahu
ma'ahu
hammaletehu
hammaletehu
Ehzehu.
أخذه.
Evet kıymetli arkadaşlar, dilimiz döndüğünce okumaya, tekrarlamaya gayret ettik. Kaideye dikkat ederek söylediklerimizi siz de tekrar ederseniz Allah'ın izniyle öğrenebileceğiniz ve uygulayabileceğiniz bir ders. Sizden önce milyonlarca insan, milyarlarca insan öğrenebildiyse Allah'ın izniyle siz de birazcık çalışarak öğrenebilirsiniz. Hepinize muvaffakiyetler, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.